Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı günleriniz olsun. Böyle 7-11 kapsül model. Sese bakar mısın abi? Gergedan ağacı ile vedalaşıyorum. Şöyle 6 tane yedek habbesi var. Ondan sonra tespihimiz bu şekilde sistemi. Bir tane böyle yedek imamesi kısa günlük çekim için ideal. Bir tane daha böyle bu hatalı çıktı. Şurada ufak çatlakları çıktı içinden. İşime yaramaz. Bunu da kutuya koydum. Ben de duracağını çöpe gideceğini arkadaşa dursun. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle bir güzellik. Şöyle bir göstereyim tesbihimi. Komple seçme habbedir. Şimdiden güzel abimin elinde eskisin. Meşki daim olsun. Güzel günlerde çeksin. Evet arkadaşlar, tesbih ve tesbih malzemesi için bana WhatsApp'tan şuradan 724 ulaşabilirsiniz. Bu güzelliğin seri numarası da 124'müş. Ağustos 2024'te benden çıkışlıymış. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun güzel abime.